Kafedeki sıradan bir öğle vaktiydi. Arda Güler yoğun antrenman temposundan kısa bir mola verip Madrid'in ara sokaklarında küçük ama şık bir kafeye uğramıştı. Üzerinde sade bir tişört ve spor bir pantolon vardı. Ünlü olduğunu bilenlerin dışında kimse onun Real Madrid'in genç yıldızı olduğunu tahmin edemezdi. Masaların çoğu doluydu. İçeride kahve kokusu ve hafif bir uğultu hakimdi. Arda sakin bir köşe buldu ve garsonu beklemeye başladı. Garson gençti ama yüzünde sabırsız ve ukala bir ifade vardı. Masaya yaklaşırken "Ne alacaksın?" diye sordu. Sesinde en ufak bir nezaket izi bile yoktu. Arda gülümseyerek "Bir latte rica ediyorum," dedi. Garsonsa alaycı bir tavırla başını salladı. "Umarım param vardır. Burası ucuz bir yer değil." Sözleri masanın yanındaki birkaç kişinin dikkatini çekti. Arda ise şaşkınlıkla garsona baktı ama tartışmaya girmedi. Kısa süre sonra siparişi geldi. Arda kahvesini içerken, garson masanın yanından geçerken yüksek sesle arkadaşına, "Bazıları buraya sadece gösteriş için geliyor. Bir kahveyle saatlerce oturuyor," dedi. Bu sözler doğrudan Arda'ya bakarak söylenmiş gibiydi. Çevredeki müşteriler rahatsız oldu ama kimse sesini çıkarmadı. Arda'nın yüzündeki tebessüm yavaşça silindi. Fakat yine de sabırlı tavrını korudu. Arda hesabı ödemek için kasaya yöneldiğinde olayın asıl kırılma noktası yaşandı. Kasa fişinde adını gören garsonun yüzü bir anda dondu kaldı. Çünkü orada açıkça Arda Güler yazıyordu. Garsonun elindeki fiş titrerken gözleri defalarca aynı ismin üzerine kayıyordu. "Arda Güler," diye mırıldandı kendi kendine. Bir anlık sessizlik oldu. Sonra yanında bekleyen diğer çalışanlardan biri dikkatle fişe baktı ve gözleri büyüdü. "Sen, sen Real Madrid'de oynuyorsun değil mi?" dedi heyecanla. Arda ise sakin bir şekilde başını salladı. "Evet, ama burada sadece bir müşteri olarak bulunuyorum." Garsonun yüzü kızarmış, o ukala tavır yerini pişmanlık dolu bir ifadeye bırakmıştı. Az önce küçümsediği genç adamın aslında dünyanın en büyük kulüplerinden birinde forma giydiğini, milyonlarca kişinin kahramanı olduğunu anladığında kelimeler boğazına düğümlendi. Çevredeki müşterilerden fısıltılar yükselmeye başladı. "Gerçekten o mu? İnanamıyorum, Arda Güler buradaymış" gibi cümleler kafede dolaşıyordu. O an ortam tamamen değişmişti. Birkaç dakika önce Arda'ya küçümseyici gözlerle bakan insanlar şimdi onunla fotoğraf çekilmek için sıraya girmeye çalışıyordu. Garsonsa köşeye sıkışmış gibiydi. Ne diyeceğini bilemeden Arda'nın yüzüne bakıyordu.
Arda derin bir nefes aldı ve sakin bir gülümsemeyle, "Biliyor musun, insanların dış görünüşüne göre yargılamak her zaman hata getirir," dedi. Sesi ne kırıcıydı ne de öfkeliydi. Daha çok ders veren bir ton vardı içinde. Çevredeki herkes bu sözlere kulak kesildi. Garson başını öne eğdi, özür dilemek için ağzını açtı ama kelimeler çıkmadı. Onun yerine sadece utanç dolu bir bakış kaldı yüzünde. Garson, yüzü kıpkırmızı olmuş bir halde kafenin ortasında kıpırdanırken müşterilerin bakışları üzerine çevrildi. Birkaç kişi telefonunu çıkarıp bu anı kaydetmeye başlamıştı bile. Arda ise sakinliğini bozmadan sandalyeye yaslandı. "Bak," dedi garsona, sesi ne yüksek ne de kırıcıydı. "Benim kim olduğum aslında çok da önemli değil. Önemli olan senin insanlara nasıl davrandığın." Bu sözler kahvede yankılandı adeta. Masaların arkasında fısıldaşmalar başladı. Kimileri başıyla onayladı, kimileri ise şaşkın bir sessizlikle izlemeyi sürdürdü. Garson utançla başını önüne eğdi ama hala tam anlamıyla ne yapması gerektiğini kestiremiyordu. Arda elindeki kahve fincanını masaya bıraktı ve etrafındakilere dönerek gülümsemeye çalıştı. "Hepimiz hata yaparız," dedi. "Ama önemli olan bu hatalardan ders çıkarmak. Birini küçümsemek aslında kendimizi küçültmektir." Bu cümleler üzerine birkaç müşteri alkışlamaya başladı. O an ortam tamamen değişmişti. Garsonun çaresizliği, Arda'nın olgunluğu ve oradaki herkesin şaşkınlığı birleşince kafenin atmosferi bambaşka bir happa bir hal aldı. Garson titrek bir sesle, "Ben gerçekten özür dilerim. Sizi tanımadım ve haksızlık ettim," dedi. Kafede yaşanan bu sahne sosyal medyaya düşmesiyle birlikte olay daha da büyüdü. Bir müşteri, Arda ile garson arasındaki diyalogu gizlice kaydetmiş ve birkaç dakika içinde video binlerce kez paylaşılmıştı. Başlıklar hep aynıydı. Arda Güler'den büyük ders. Garson hala utanç içindeydi. Başını öne eğmiş, müşterilerin arasında kaybolmak istercesine geri çekiliyordu. Fakat Arda onu çağırdı. "Gel," dedi nazik ama kararlı bir sesle. "Kaçmana gerek yok. Bu an senin için bir fırsat olabilir." Garson şaşkınlıkla Arda'ya baktı. Normalde böylesine bir durumda tepki alacağını, hatta işinden olabileceğini düşünüyordu. Ama karşısındaki genç futbolcu onu azarlamak yerine ders çıkarması için cesaretlendiriyordu. Arda devam etti. "Bazen en büyük hatalar bize en büyük dersleri öğretir. Belki de bu olay sana insanların değerini daha iyi anlama şansı verir."
Kafenin içindeki insanlar nefesini tutmuştu. Kimileri telefonlarıyla kayda devam ediyor, kimileri ise Arda'nın sözlerinden etkilenmiş bir şekilde gülümsüyordu. Arda'nın sakinliği ve olgunluğu ortamın havasını tamamen değiştirmişti. Garson nihayet derin bir nefes aldı. "Sizi yargılamamam gerekiyordu," dedi kısık sesle. "Çok özür dilerim." Arda ise elini omzuna koydu ve sadece bir cümle söyledi. "Özür dilemek büyüklüktür." Kafedeki sessizlik bir anda yerini alkışlara bıraktı. İnsanlar sadece Arda'nın futbolunu değil, karakterini de görmüşlerdi. Telefon kameralarına yansıyan bu anlar sosyal medyada hızla yayılmaya başladı. Dakikalar içinde Arda Güler ders verdi. Genç yıldızın olgun tavrı başlıklarıyla paylaşımlar yapılmaya başlandı. Garson ise hala dona kalmıştı. Yaptığı hatanın büyüklüğünü anlamış ama Arda'nın gösterdiği olgunluk karşısında minnet duygusuyla dolmuştu. Gözleri dolarak, "Bu anı hayatım boyunca unutmayacağım. Bundan sonra kimseyi küçümsemeyeceğim," dedi. Arda ise hafif bir tebessümle karşılık verdi. "Hepimizin birbirimize öğretecek şeyleri var. Ben sadece kendi payıma düşeni yaptım." O andan sonra kafenin atmosferi tamamen değişti. Müşteriler Arda ile fotoğraf çekilmek için sıraya girdi, çalışanlar özür dilemek için yanına geldi. Ama Arda için en değerli şey, garsonun gözlerindeki pişmanlığın yerini kararlılığa bırakmasıydı. Ertesi gün haber siteleri, televizyonlar ve spor programları bu olayı konuştu. Arda Güler sadece sahada değil, hayatın içinde de yıldız.